Selamlar arkadaşlar, ben MacroXLogan. Bugün sizlerle birlikteyiz ve bugün arkadaşlar benim doğum günüm. Ve ben de doğum günüme özel şöyle değişik bir video atmak istedim. Bu videoda Azra ile birlikte bütün mapleri dolaşacağımız değişik bir video. Bu video bu arada doğum günümden baya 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 önce bir video olarak çıktı. Ama olsun, ben de bunu neden doğum günümle bağdaştırmıyorum diyorum. Ben de öyle yapıyorum. O zaman videomuza hızlıcana geçelim. <laughs>
Başla. Başla bakayım.
Hepinize selamlar. <laughs> Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben MacroXLogan. Bugün sizlerle birlikteyiz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda Azra var.
Bağırma.
Küçük kafalı salak Azra'm var benim.
Abi niye bağırıyorsun ya? Kulağıma zırh patladı.
Ananız. Neyse arkadaşlar, bu arada size şunu söyleyeceğim. Azra'yı tanıyanlar Baby neydi? Baby Yellow ilk tutan videom.
Ha.
Seninle birlikte çekmiştik onu. Neyse arkadaşlar.
Hadi.
Bağırma lan gel.
2 saattir bana ben.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bugün <laughs> salaksız.
Hepinize.
Arkadaşlar <laughs> neyse arkadaşlar bugün Azra bütün benim oynadığım harita
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Havagül. Yanımda.
Ama gül diye girmiyorum ben mal. Neyse arkadaşlar şimdi ya bir sus, anlatacağım olayı. Arkadaşlar <laughs> bugün Azra benim oynadığım mapleri, haritaları puanlayacak. Sizler de videoya geçmeden önce videoyu like atıp abone olursanız çok çok sevinirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Kıl geldi yine. Şimdi
Ne gelmesini bekliyor?
sus lan. Şimdi arkadaşlar
Az önce bir tane ev gördüm orada beyaz.
tamam, onu göstereceğim. Burada bir demir farmım.
Ben orada beyaz bir tane şey gördüm.
İlk önce burayı göstereyim Azra.
<laughs> Hayır.
Bok kafalı. Burada arkadaşlar demir farmımız var. Azra sence kaç puan?
Ya içine bir girsene amına.
Bok kafalı. İçine nasıl gireyim?
Şu an giriyorsun ama.
Ben de mi yanayım? Burada arkadaşlar demir birikiyor gördüğünüz gibi.
Maşallah.
Bak bak golem geliyor. Yanıyor burada. Sistemi göstereyim mi sana?
Hayır.
Sistem böyle.
Oraya gittin geri geldin.
<laughs> Gösteremedi de salak.
Aa, orada kale var. Gördüm. Orada kale var. Gir oraya.
Evet şimdi sana ilk evimi göstereyim.
Evet. Boktan fakir evi.
Evet ilk başladığımda, videoya başladığımda bizim
Bu ne ya?
Madenci arkadaşım ev yapmıştır o sırada.
Ben.
Evet. Böyle bir evimiz var Azra.
Tamam çık şuradan.
Evim bir kere lüks benim.
Bok. Bir yatak koymuşsun oraya.
Böyle arkadaşlar. Zaten siz biliyorsunuz ama Azra puanlayacağım.
Aç aç çıktım bana ne ya? Oturacağın yere sıçayım ya.
Burası bizim kamp ateşinde yemek yediğimiz yer.
Tamam siktir git şuraya.
Burası bizim ilk ağacımız.
Mal.
Burada bizim tarlamız var.
Ya gördüm gördüm. Şuraya bir gir artık ya. Hava gör.
Azra deli ettin kendini.
Zaten deliyim. Bir fark var.
Belli oluyor.
Köpekler sana cevap veriyor.
Azra mal diye bağırıyorlar.
Ben köpek dilinden anlamıyorum.
<laughs>
Senin dilinden anlamıyorum yani. Şaka. Şaka. Bu arada Havagül kolay kolay küsmez ama küserse asla barışmaz.
Evet.
Biz ilkokuldan daha öncedir arkadaş.
İlkokuldan daha önce.
Anaokulundaydık lan o zaman. Ne anaokulu ya, götümüzde daha bok bitmemiş.
<laughs> Daha öncesinden arkadaşlık bu arada.
Annem biliyorsun. <laughs> Annem git sayesinde.
Yüzünden der. Neyse. Arkadaşlar burada bir tane bok kafalı
Anladık abi, koyun at var. Evet azıcık Havagül'e darp uyguluyor olabilirim. Azıcık.
şiddet uygulanıyor burada bana. Neyse burada Ali'nin atı var. Ali artık gelmiyor. Ali de bana artık ya, benim kimsem kalmadı lan.
Ben varım.
İşte bu be. <laughs>
Abi şuralarla bağırma ya. Ödüm çıkıyor.
Tamam malım biraz. Burada ineklerimiz
Biraz. Biraz.
daha fazla, tamam.
<laughs> Daha fazla.
Burada bir inek yavrumuz var.
Hı?
Konuyu saptırtmaz mısın? Burada koyunlarımız var.
Tavuk ne götüne yarıyor?
Yumurtluyor bak, daha demin yumurtladı gözümüzün önünde. Neyse buradan da çıkalım artık.
Tamam çık şuradan.
Emrin olur ağam. Paşam. Liderim.
Ya, <laughs> ya şu kaleye gir artık valla.
Bak burası bizim farmımız.
Anladık.
Bak burada şey var. Korkuluk.
Korkuluğunu siktirtme bana. Gir şuraya.
Kaleye mi? Kaleyi göstereyim de arkadaşlar ağlaması kesilsin ya. <laughs>
<laughs> Alo.
Bu bizim kalemiz.
Gir içine.
Emrin olur ha.
Ay an.
O. Burada
<laughs> Abi korkuyorum. Yapma şunu ya.
<laughs> bizim Bedwars alanımız var.
Bet varsın.
Yatak savaşta. Bir gün seninle onu oynayalım.
Tamam. Çık şimdi.
Arkadaşlar burada benim papağanım, köpeğim. Bunlara isim veremedim ben. Sen versene.
Bu ya.
Bunları videoya nasıl koyacağım ben? Burada benim sandığım yatağım var.
Dıtlarsın.
Sonra burada Ali'nin kedisi var. Böyle yatağı var. Burada eşyalar var. Bunlar çok sus lan.
Çek. Çek.
Sonra her taraf aynı.
Çek.
Bu kafalı sus be.
<laughs>
Sonra burada bir sürü sandık odamız falan var böyle.
Maşallah yani. Anasını
Sonra burada yukarıya giden bir yerimiz var. Yerimiz. Böyle. Etrafa bakın.
Versene bir şey bak.
Bir de.
Ya ben gezmek.
<laughs> Kaç yaşındaki çocuksun sen? 5. Burası bizim portal alanım. Portal alanımız.
Girsene.
Ha, girelim sonra ebemiziz. Bu arada arkadaşlar ben video dışında bu
Bağırma artık. Vallahi kafam şişti ya. Hepinize diye açıyor.
<laughs> evinize boğazım yırtılıyor.
Çık şuradan. Geri zekalı.
Bu arada arkadaşlar 200 aboneye çok az kaldık.
Şurada kafatası gördüm.
Abone ol.
Oraya gir.
Ya sen niye bu kadar sabırsızsın?
Oraya gir.
Burada bizim arı farmımız var.
Tamam, çık oradan.
Arılar üzüldü. Ben gidiyorum aga. Ben bir daha oynamam aga. Burada bizim portalımız var Azra.
Şuraya gir.
Ben bu arada bunları bitiririm arkadaşlar. Portal.
Bu ne?
Bizim ağaç evimiz var.
Ne kadar büyükmüş ya. O kadar büyük ki anlatamam yani.
Ne bekliyordun? Şato.
Olabilirdi.
Bak burada bizim portal değil. Yeter Yağmur. Vallahi yeto. Yemin ederim yeto. Burada şey var.
Ender. O ne?
Ender kafası. Ender ejderha kafası. Burada büyü yapıyorum ben. Ayin yapıyorum.
Bok yapıyor.
Ayin anasını
Pot pezevenk.
kulübemiz var.
Orası bence şey benziyor. İnşaat için kullanılan.
Aynen ben de ondan düşündüm ama videoda öyle yaptığından da...
Malsın.
Sen nesin? Şizofren. Biz çok iyiyiz aga. Biz çok iyiyiz. Burada benim karakterim var.
İki gel bir şizofren. <laughs> İki gel iki şizofren kaldık.
<laughs> Bu arada arkadaşlar biz size şunu anlatalım. Biz 9 kişilik arkadaş grubumuz vardı. Ve sadece Azra kaldı o gruptan.
Sen de kaldın. Sen yarı kaldın.
Aynen kanka orada kaldım.
Biz de taşındık ama en iyi arkadaşım hala.
Öyle de bir gerçek var. Burada da arkadaşlar çanta koymuştum ben.
Neden?
Kaplumbağa deden aga. Benim sınıfta lakabım ne biliyor musun?
Kaplumbağa.
Evet ama Ninja Turtles kaplumbağası.
Tamam, nereye gidiyorsun sen yine?
Şimdi
Hadi twerk atmaya gidelim.
burası da Ne?
Hava günün bana attığı bakışı bir görseniz.
Burası da mob farmım.
Mob farmını sıçtırtma hadi git.
Burada şeker kamışı farmım var. Bak sen bunu çok seversin.
Yok. Sevmedim. Bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar geçelim ikinci haritamıza. Azra'ya beğendiremedik.
Tamam. Ben bunu puanlamadım.
Ha doğru, evet puanlamadın.
10 üzerinden 8.
Bu arada en iyi haritamız buydu. Başkası yok yani. Diğerleri daha gelişmedi.
Hı, gelişmemiş yani senin beynin gibi. <laughs> 2 saattir gülüyorum manyak. Bir şeyler.
Bu arada bu video çekmeden önce daha çok fazla gülüyorduk. Şimdi modlu Survival'ı göstereceğim sana.
Bir tane fotoğraf çekiyorduk. Bir tane mi? 10 tane çektik yarısı boş.
10 tane çektik, Instagram'a attık. Instagram'ı ben koymuyorum. Çünkü gerek yok.
Çünkü istemiyoruz. Sana ne lan?
Gerek yok.
Sana ne koymuyoruz? Sana ne?
Lütfen izleyicilerime kötü davranma.
Sen kötü davranıyorsun. Onların mı kötü?
Tamam neyse arkadaşlar, burada bizim bir yani aynı zamanda Azra.
Ya ya!
<laughs> Azra öldü bir. Azra! Kalk kız. Deli etti bu kız kendini ya. Aşağı düştüm. Mal mısın? Hacı yataktan nasıl aşağı düşebiliyorsun?
Neyse.
Ananı.
Hocam hava gül küfürü. Aa.
Tamam kurtulduk. Azra bak sana ne göstereceğim. Videonun yarısı boş zaten.
Senin yüzünden.
Burada bizim ayı gibi tarlamız var.
2 saattir ya yataktan düşüyorsun ya gülüyorsun.
<laughs> Tabii ya. Hep benim suçum. Sonra bu modlu survival'ı biz bıraktık. Nedenim ben de bilmiyorum. Çok şizofrenlik içeriyor diye.
Sen şizofrensin zaten.
Aynen, ben alametten farklı farklı insanlar görüyorum birbiriyle şey yapan. Burada bizim Georgia adlı köpeğim. Bizim Georgia adlı köpeğimiz var.
Neden gördü? Kız o erkek olup gördünüz mü? Baktınız mı?
Ya video bu kadar saçma olamaz. Burada arkadaşlar bunlardan var. Azra Sala pek anlamaz bu işlerden. Burada bizim balkonumuz var Azra.
Aa!
<laughs> Hayatında hiç balkon gördün mü sen?
Bizim evde var.
Oh yeah.
Tamam mısın?
Evet. Başka soru. Bağlı yerimiz var. Burası bir girişimiz vardı.
Sen anlama şizofren. <laughs>
<laughs> <laughs> Bak.
Biliyor musun? Benim anam camlı masa diyorsun ya sen.
Hı.
Anam yemek masası aldı. Ortası full cam. Vay anasını avradını. Belki yukarıda örümcekler çocuk yapıyor.
Örümceklerin bundan haberi var mı peki Azra?
Ya benim saçımı niye...
Ya şimdi saçını <laughs> nasıl olacak ablam be? Bak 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 bak. <laughs>
Oh.
Oğlum sen haritalara bakmak istemiyor muydun?
Ya saçım!
Burada yatak odamız var. Yatak odası yapmadık daha. Sonra burada arkadaşlar böyle malzeme yeri var.
Bak saçıma.
Sonra burada maden girişimiz var. <laughs> Kafamız aynı yere gidip öldük lan. Sonra arkadaşlar burada Azra şizofrenine yer yapılacak.
Benim ne işim var?
Harbi lan bir tane Minecraft yerine seni koyacağım.
Tamam.
Köylünün adını Azra koyacağım, seni koyacağım. Aynen öyle.
Belki anası Muammer koydu. <laughs>
<laughs> Anası şizofrendir. Evet, buna kaç puan veriyorsun?
Görmedim. Ver.
Bak şurada delikler var ya.
Saçım alsın.
Burada bizim kurbağamız var. Tüccarımız var.
Bu da memem gibi duruyor.
Koyunumuz, ini.
Şuna bak.
Sapık mısın sen hacı?
Galiba.
Lamamız var, koyunumuz var, domuzumuz var, ineğimiz var. İnek de aynı sana benziyordu.
Ya. Ya Berkcan.
Aksolotumuz var. Bir tane daha vardı. Neresi sıçtırdı gitti?
Hani Aksilot nerede?
Sıçtırdı. <laughs> Ne? Tamam, daha deminki daha güzel, siktir et. Burada bizim küçük kafalı evimiz var.
Kafa mı?
Sonra ne?
Saman yer.
O nasıl? <laughs>
Ama
Allah'ım, uçan tekme attım havada.
ters. Yazık geldi. İyi misin oğlum?
Sağ ol ya. Öldürdükten sonra iyi misin? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bugünlük bu kadar. Azra videoma geldiğin için siktirip olup gidebiliriz.
Ya Berkcan saçımı aslında ben de sütlü çikolata. Ne sütlü çikolata ya? <laughs> Çikolatalı süt al. Hayır ya. Sütlü çikolata.
<laughs> Arkadaşlar Berkcan diye biri yok bu arada.
Evet.
Alınmayın. Yani Azra kendi şizofrenliğini yaşıyor şu an.
Ben.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu haritaya kaç puan veriyorsun?
Bu haritaya kaç puan veriyorsun?
Aksilot olduğu için ve sen gibi bir tane lama olduğu için, her yere tükürdüğün için ve inek olduğu için 10 veriyorum. Ay bu ne kız?
Kurbağa kız.
Neden elinde kılıç var? Aa, zıplıyor kız bu. Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Ya bir bakacağım.
Ne?
Tamam. Bir şey yok. Bir şey olmadı.
Neyse arkadaşlar, umarım <laughs> beğenmişsinizdir. Bu arada Azra oynuyor. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Ya bekle, bir şeye bakacağım.
Görüşürüz.
Buradan atlarım.